Herkese selamlar. Mini denemelere devam ediyoruz. Bu bölümde PPF denemesi var. Polinomlar, parabol, fonksiyon denemesi. Parabolün yanında eşitsizlik sorusu da var. 6 soruluk bir küçücük mini deneme. Hadi beraber deneyelim. Netlerinizi yorumlarda yazarsınız. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru polinomlarla ilgili px çarpı px eksi 2 eşittir x kare eksi 4x çarpı x eksi 2'nin karesi veriliyor. Buna göre px eksi 1 polinomunun sabit terimi kaçtır? Sabit terim x yerine 0 yazılarak bulunacak. Nerede yazacağım? Burada yazacağım. Yani p eksi 1 soruyor. İlk önce px polinomunu tespit etmem lazım. Ne acaba px polinomu? Şu çarpanların içerisinde hem px var hem px eksi 2 var. Bunu daha da çarpanlarına ayırsam, şimdi x parantezine alsam x çarpı x eksi 4. X eksi 2'nin karesi x eksi 2 ile x eksi 2'nin çarpımı. X eksi 2 ile x eksi 2'nin çarpımı. Tamamen çarpanlarına ayrılmış durumda. Bu çarpanların her biri bu px ve px eksi 2'ye ait. Acaba hangisi px? Denesek x çarpı x eksi 2'ye px desem. X çarpı x eksi 2. Px eksi 2'de x yerine x eksi 2 yazarsam diğer çarpanlar çıkar mı? Px eksi 2, x yerine x eksi 2 yaz. X eksi 2. X eksi 2 yazdım. X eksi 4. X eksi 2 ile x eksi 4'ün çarpımı da px eksi 2'ymiş. Px polinomunu bulduk. Bana sorduğu sabit terim x yerine 0 burada yerine yazacağım. Yani p eksi 1'i soruyor bana. Eksi 1 çarpı eksi 1 eksi 2. Eksi 3 eksi 1 ile çarp 3. Evet, cevap Amasya'ymış. Hemen ikinci soruya bakalım. Evet, ikinci soruda px polinomunun grafiği verilmiş. 0 ve 2'de kesiyor x eksenini. Px 3. dereceden bir polinom ve p5 eşittir 15 ise px eksi 1'in x eksi 4 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. X eksenini kestiği yerler polinomun kökleri. 3. dereceden polinomun 3 tane kökü vardır. X eksenini 2 noktada kesmiş. 2'de teğet, 2 noktasında teğet ise bu iki çift katlı kök. Yani polinomun köklerini şöyle alacağım. A çarpı x eksi x, x eksi 0, 0 yazmama gerek yok. X ve x eksi 2, bundan 2 tane var. Şu a katsayısını bulabilmem için bana ipucu vermiş. P5, şurası pardon 150 olacak. P5 150'ymiş. O şekilde düzeltin siz de. X yerine 5 yazınca bu 150'ye eşit olacak. 5a 3'ün karesi 9 eşittir 150. A eşittir 150 bölü 9 kere 5 45. Her ikisi de 15'e bölünür. 10 bölü 3. A'yı bulduk. 10 bölü 3'müş. A yerine 10 bölü 3 yazarsak 10 bölü 3 çarpı x çarpı x eksi 2'nin karesi şeklinde polinomu oluşturdum. X eksi 1'in px eksi 1'in x eksi 4 ile bölümünden kalan x yerine 4 yazarız. Böleni 0 yaparız. X yerine 4 yazınca bu polinomda 4 eksi 1 3. P3'ü soruyor bana. O zaman x yerine 3'ü burada yerine yazarsak P3'ü 3'ler sadeleşir. 3 eksi 2 1. 1 kere 10. 10 olarak buluruz. Cevap Ankara. Şimdi parabol sorularına geçelim.
Evet, parabol sorusu şöyle. Fx x kare artı 4 parabolü verilmiş. Bir D doğrusu T noktasında teğet parabole. D doğrusu fx parabolünün T noktasında teğettir. Buna göre alan TKO üçgeni. Şu teğet olduğu noktadaki şu küçük üçgenin alanını soruyor. Doğru ile teğet, doğru ile parabol birbirine teğetse onların kesişim noktaları nasıl bulunur? Bir doğru ile parabolün kesişim noktaları ortak çözümü yapılır. Ortak çözüm, bu doğrunun denklemi belli değil. Orijinden geçiyor. Orijinden geçen doğrular AX formatındadır. Öyle değil mi? Eğimi var. Bir sabit sayısı yok. Çünkü 0'a 0 noktasından geçiyor. O zaman x kare artı 4 ile ax'i birbirine eşitlersem ax'i diğer tarafa at, x kare eksi ax artı 4 eşittir 0. Burada madem teğet tek noktada tek kökleri var. Diskriminant 0. Diskriminant 0 ise b kare eksi a'nın karesi a kare eksi 4ac 16 eşittir 0. Buradan a kare eşittir 16. Buradan a 4 veya a eksi 4. A'yı kaç alırım? Eksi 4. Çünkü bu doğrunun eğimi geniş açılı. A eksi 4 ise eksi 4'ü burada yerine yazayım. Eksi eksi 4 artı 4 olur. Şurada ortak çözümde x kare artı 4x artı 2 eşittir 0. Buradan x'i bulabilirim. Artı 4 pardon şurası. Bu nedir? X artı 2'nin karesi değil mi? Veya çarpanlarını ayır. X artı 2'nin karesi eşittir 0. Buradan x'i eksi 2 bulurum. O zaman kesişim noktasının apsisi eksi 2'ymiş. Bu dik üçgenin bir kenarı 2 birim. Diğeri x eksi 2 için y'de yerine yaz. İster burada ister burada yerine yaz. Eksi 2'nin karesi parabolde yerine yazarsak 4, 4 artı 4 8. Y'si de y'ye karşı gelen değeri de 8. Yani diğer dik kenarın uzunluğu da 8. O zaman bu TKO üçgeninin alanı ne olur? 2 çarpı 8 bölü 2'den 8 bulunur. Evet, cevap Elazığ. Dördüncü soru. Evet, bir eşitsizlik sorusu dördüncü soru. Karenin alanı A santimetre kare ve çevresi B santimetredir. A küçüktür B artı 60, A büyüktür B ise bu karenin bir kenar uzunluğu kaç farklı değer alır? Burada şu başında şunu belirtelim. A1 karenin bir kenarı tam sayı olmak üzere diye bunu belirtmemiz lazım. Şimdi karenin çevresi B ise, karenin alanı A ise, karenin bir kenarı ne olur? Alanı A ise neyin karesi A?
Karekök A'nın. O zaman bir kenarı karekök A. Çevresi B, çevresi 4 karekök A. Demek ki B eşittir 4 karekök A. O zaman şu eşitsizliklerde B yerine 4 karekök A yazıp bu eşitsizlikleri bir çözelim. A küçüktür 4 karekök A artı 60. Bunların hepsini bu tarafa atarsak A eksi 4 karekök A eksi 60 küçüktür 0. Bunun bir işaret tablosuna bakalım, A'nın hangi değerler arasında olacağını tespit etmeye çalışalım. Bu karekök A ile karekök A'nın çarpımı. Bu çarpımı 60 olacak. Toplamı eksi 4. 10 ile 6 desek, eksi artı desek. Evet. Ne oldu? Karekök A ayrı ayrı 0 eşitledim 10. Buradan karekök A eksi 6. Şuraya yazayım. Eksi 6 ile 10 bunun kökleri. İşaret tablosunda en büyük dereceli terimin işareti artı, eksi, artı. Aradığım bölge sıfırdan küçük bölge, eksi 6 ile 10 arası. Yani karekök A eksi 6 ile 10 arasında. Bana A lazım. Karesini alırsam eksi 6'dan büyük 0 var. Eksi 6'nın karesi 36, 0 daha küçük. O zaman alt sınırı daha da genişletebilirim. 0 ile A 10'un karesi 100 arasında. Şimdi diğer eşitsizlikten yine A aralığını bulup A aralığını biraz daraltalım. Diğer eşitsizlik ne? A büyüktür B. A büyüktür B dediğimiz 4 karekök A. 4 karekök A. Her iki tarafın karesini alırsak A kare büyüktür 4, 16A. Bu tarafa at. Eksi 16. A büyüktür 0. Bunun kökten alırsak 0. A parantezini aldık veya ne oldu? 16. 0 ile 16 arasında değerler almaz mı? Yok. Bakalım. En büyük dereceli terim artı, eksi, artı diye gidiyor. Aradığım bölge sıfırdan büyük bölgeler. Sıfırdan küçük değerler alamam ama A pozitif bir sayı. Sıfırdan büyük, 16'dan büyük. O zaman alt sınırı biraz daha daraltırız. A ne arasında? Neler arasında? 16 ile 100 arasında. A neydi? Bu karenin alanı. Karenin bir kenar uzunluğu karekök A. Karekök A ne olabilir? O zaman şöyle düşünelim. Neyin karesi 16 ile 100 arasında? 4'ün karesi 16 tam. O zaman 5'in karesi, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, henüz 100'ü geçmedik. 9'un karesi 81, 10'un karesi 100. 100'e eşit olamaz. Demek ki bir kenarı 5, 6, 7, 8, 9. Kaç tane? 5 farklı değer alabilir. Cevap ağır. Geçelim 5. soruya. Evet, fonksiyon sorularına geldik. 5. soru. 1-5 kapalı aralığından R'ye tanımlı f fonksiyonu olmak üzere sürekli bir fonksiyondur.
Bu fonksiyon hakkında bilgiler vermiş. Fx eşittir 6 eşitliğini sağlayan sadece x eşittir 1 ve x eşittir 4 değerleri vardır. F2 eşittir 8 ise 1, f3 büyüktür 6, 2, f4 artı f5 13, 3, f4 çarpı f9 bölü 2 küçüktür 0 ifadelerinden hangileri doğru olabilir diyor. Olabilir de olmayabilir de. Şimdi şu fonksiyonu ben şu bilgiler çerçevesinde kabataslak çizeyim mi? Şöyle şuradan çizelim. 1-5 aralığında 1'den 5'e kadar bu aralıkta fonksiyon yol alacak. Fx eşittir 6, y 6 değerini sağlayan, bu 6 değerini sağlayan sadece 1 ve 4 değerleri varmış. 1 burasıydı. 1 ve 4'te sadece fonksiyon 6 değerini alıyor. Yani fonksiyon grafiği sadece buralarda kesecek bu 6 y eşittir 6 doğrusunu. F2 8, 2'de 8'miş. 2 şurada. 2'de 8 6'dan büyük. Şurada. Fonksiyon bu noktalardan geçecek. Şimdi yukarıdan gelemez. X eşittir 1, 5 aralığında. Buradan başlayacak. Yukarı gitti. Aşağı indi. Aşağı inebilir. Tekrar buradan yukarı çıkamaz. Çıkarsa dahi buralarda bir yerde kalmak zorunda. Çünkü sadece 1 ve 4 değerinde 6'yı alıyor. Buradan yukarı çıkabilir. Şimdi f3 büyüktür 6. F3 6'dan büyük müdür? F3 burası. Olabilir. Doğru. F4 ile F5'in toplamı 13 olabilir diyor. F4 6. F5'in 7 olsun ki F5 toplam 13 olsun. F5 7 olabilir mi? Fonksiyon buradan yukarı çıkarsa 7 değerini elbette ki alabilir. Bu da olabilir. F4 ile F9 bölü 2'nin çarpımı 0'dan küçük olabilir mi? 0'dan küçük olması için bunların ters işaretli olması lazım. F4 6 değerinde almış zaten pozitif. O zaman F9 bölü 2'nin negatif değerini alması lazım. O zaman fonksiyon burada 4, x eşittir 4 noktasında, 4'e 6 noktasında yukarı değil de aşağı doğru bir hareket eder. Negatif tarafa gidebilir ta ki 5'e kadar. Burada F4 bölü F9 bölü 2, 9 bölü 2 4,5, 4 ile 5 arasında negatif değer alabilir fonksiyon. Dolayısıyla pozitif ile negatifin çarpımı negatif. O zaman bu da olabilir. Bu yargılardan, ifadelerden üçü de doğrudur. Cevap Eskişehir. Geçelim 3. soruya. Pardon, sonuncu, 6. soruya. Evet, son soru, 6. soru şöyle fonksiyonla ilgili. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu her x, y eleman r için fx artı y eşittir fx artı fy eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre f'in grafiği aşağıdakilerden hangisi olmalıdır?
Yani ne demek istiyor? Şuraya verdiğim farklı değer veya aynı değer de olabilir. Örneğin x'e eksi 1, y'ye artı 1'di. F eksi 1 artı 1 eşittir. F eksi 1 ile f artı 1'in toplamına her zaman eşittir. Bunu her zaman sağlayacak diyor her x, y için. Bu eksi 1 artı 1 ne oldu? F0 örneğin f0 f eksi 1 ile f artı 1'e eşit mi? Hemen şu yanındaki E şıkkından başlayalım. Örneğin eksi 1 burası, artı 1 burası. Eksi 1 ve artı 1 de aynı değerleri alıyor. Bu bir parabol. Aynı değerleri almış. Örneğin bir a değerini almış. F0'da şu değeri almış değil mi fonksiyon? Farklı değerler almış. O zaman bu f eksi 1 ile f1'in aldığı değerlerin toplamı buna eşit olabilir mi? Olabilir de olmayabilir de. Her zaman olmayabilir. Öyle değil mi? Örneğin başka bir nokta aldık. A şıkkına bakayım. Şu aldığım farklı iki noktadaki değerlerin örneğin f eksi 2, f artı 2 ne değerini almış? Eksi 2'de 5 değerini almış atıyorum. Artı 2'de de 5 değerini almış. Ne olmuş? F0'da da 5 değerini alması lazım. Eksi 2 ile artı 2. Ama F0'da 5'ten büyük bir değer almış. Halbuki burada da doğru olamaz. Bu değerden daha küçük bir değer almış. Yani dikkat edin, fonksiyonun birebir olması lazım değil mi? Burada y ekseninde paraleller çizdiğimde farklı iki x değeri için aynı değerleri alabilir. Bu şartlarda bunu sağlamaz. Bakın burada. Burada da çizdim. Yine farklı iki nokta, hatta 3 noktada kesmiş. Birebir değil. Bu zaten komple birebir değil. Şu D şıkkına bakalım. Hep farklı değer almış. Öyle değil mi? Örneğin F1'de 2 değerini aldı. F2'de 3 değerini aldı. Öyle değil mi? F1 artı F2 F5. F5'te bunların toplamını alabilir mi? Alabilir. O zaman cevap Diyarbakır deriz. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı, netlerinizi dediğim gibi yazınız. Bu soruları biz acil matematikten, 4 tanesi acil matematikten, 2 tanesi toprak yayınlarından aldık. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.